Sıra sende üçte arkadaşım, birlikteyiz. Şimdi farklı kalemler aldım. Seninki biraz tabii ki fazla olunca o küçük kalemle çizilmez. Şöyle bir simetri eksenimi çocuklar göstermiş olayım. Ama burada yapmamız gereken bir şey var çocuklar. Tabii ki bakın boydan aşağıya, baştan aşağıya beş kutucuk da boyalı. Acaba fosforluyla mı yapsam? İlk önce bir fosforluyla yapacağım. Bence daha güzel olur. Evet evet güzel oldu değil mi? Bundan sonra bununla çalışalım. Evet. Eskiden bilen öğrencilerim e, biliyordu. Bu kırmızı kapaklı videolarda çok fazla resim çiziyordum. E, burada artık çok çizmiyorum. Bakalım. Bak bir, iki, üç. Yani şurası da şöyle çizilecek sanki. Evet oldu. Başka var mı? Hmm. Şurası bakın. Çizilenleri şöyle yaparsan dıdıt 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 gitti. Çizilmeyenler dıdıt. Hemen şunun yanı yani. Şurayı da sağdan sola doğru tarayacağım arkadaşlar. Evet bu da gitti. Bir de şurada var. Yani şunun altında, şunun altında. Hani oradan yapabilirsiniz. Birbirini takip edebilirsiniz. İnsanın gözü yanılabilir. Yoksa başka bir hata yapmazsınız. Bence gayet güzel oldu değil mi? Kolaymış ya, o kadar korktuğumuz kadar yokmuş. Tamam, haydi dörtle devam edelim.